İmam ve Kur'an-ı Kerim. Her fırsatta Kur'an okuyordu. İmam Humeyni öğle ve ikindi namazından sonra yemek için geldiğinde, birkaç dakikalık fırsat bulduğunda dahi Kur'an'ı alarak okuyordu. Bazen bu süre 2 dakikadan daha az bir süre oluyordu ama o, ömrünün boşa gitmesine izin vermiyordu. Gözlerimi Kur'an için istiyorum. Necef'teyken İmam Humeyni gözünden rahatsızlanmıştı.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Doktor gelip gözünü muayene ettiğinde şöyle dedi: Siz birkaç gün Kur'an okumayın ve istirahat edin. İmam Humeyni ansızın gülerek şöyle dedi: Doktor, ben bu gözü Kur'an okumak için istiyorum. Eğer gözüm olacak ve ben Kur'an okuyamayacaksam ne faydası var? Siz öyle bir şey yapın ki ben Kur'an okuyabileyim. Kalkıp Kur'an okudu. Merhum Mustafa Humeyni vefat ettiğinde bir grubun Hacı Ahmet Humeyni ile birlikte İmam Humeyni'nin huzuruna çıkarak tedrici olarak bu vefat haberinin ona verilmesini kararlaştırdı. Birisi Seyyid Mustafa hakkında hastaneden yeni bir haber var mı dedi. Mirza Habibullah Eraki şöyle dedi: Şimdi hastaneden telefon açtılar. Acilen onu Bağdat'a ulaştırmaları gerekiyormuş. Ahmet Humeyni ağlamasına engel olamadı. Fakat imamın görmemesi için yüzünü çevirdi. İmam onun yüzünü kendinden tarafa çevirerek şöyle dedi: Ahmet, neyin var? Yoksa Hacı Mustafa öldü mü? Gök ehli ölüyor ve yeryüzünün ehlinden kimse kalmayacak. Hepimiz öleceğiz. İşlerinizin başına dönün. Ardından imamın kendisi de kalkıp abdest aldı ve Kur'an okumakla meşgul oldu. Ameliyat gecesinde dahi Kur'an okuyordu. İmam Humeyni her gün birkaç sayfa, yaklaşık bir hizb veya daha fazla Kur'an okumaya mutlaka dikkat ederdi. Ömrünün son günlerinde ameliyat olacağı günün önceki akşamında da Kur'an tilavetini ve gece namazını bırakmadı. Kur'an'ı kaldırmayın. İmam Humeyni, halkın derdine ortak olabilmek için hazırlanmış olan sığınağa gitmeyi kabul etmiyordu. Hava saldırıları sırasında dökülerek imama zarar vermelerini önlemek adına raflarda olan kitap ve bazı eşyaları toplamamız bile sıkıntılı olmuştu. Ancak Kur'an'ı ve mefatihi kaldırmamıza müsaade etmedi. Zira onların her zaman yanında olmasını istiyordu. Kur'an'ı yere koymayın.
İmam Hümeyni'nin Kur'an'a olan saygısını gösteren ilginç bir hususu defalarca gördüm. Bazen bir takım nedenlerden dolayı Kur'anları el çantasında imamın yanına götürüyorduk. İlk önceleri dikkat etmeksizin Kur'an'ı diğer şeylerle beraber çantadan çıkarıp yere koyuyorduk. İmam bunu görünce "Kur'an'ı yere bırakmayın" diyordu. Sonra hiç beklemeden ellerini uzatıp onu bizden alıyordu ve yanında olan masanın üzerine bırakıyordu. Sonraları anladık ki imam kanepede oturduğu için Kur'an'ın oturduğu yerden daha aşağıda olmasını istemiyordu. Kur'an okuduğun için. Hazreti Ali'nin hareminde Kur'an okuyordum ve sürekli oradaydım. Zaten İmam Hümeyni de beni orada gördü. Daha öncesinde bir kişiyi peşim sıra göndermişti ama gitmedim. Çünkü imamın benden rahatsız olduğunu ve şikayette bulunma niyetinde olduğunu düşünüyordum. İkinci kez aynı adam gelerek, "İmamın seninle işi var," dedi. Ben de "Allah aşkına söyler misin benimle ne işi var?" deyince bilmediğini söyledi. Ben imamın benden rahatsız olup olmadığını sorunca adam, "İmam bana sadece git ve haremde olan o adamı buraya getir diye söyledi," dedi. O adama şimdi gitmesini ve oraya geleceğimi söyleyince yanımdan ayrıldı. İmamın huzuruna geldiğimde adımı sordu ve "Hacı İbrahim Hadim Necefi, burada kalıp bize yardım etmek ister misin? Benim elimden ne gelir? Yavaş yavaş öğrenirsin, emin ol. Burada çok daha rahat edersin. Ayrıca seni sevdim ve yapacağın işlerde nasıl olduğun hiç önemli değil. Çünkü sen mümin bir insansın. Ne zaman hareme geldiysem seni Kur'an okuyup dua ederken buldum. Kim adam olmak istiyorsa, İmam Hümeyni'nin yemeğini odasına götürdüğümde Kur'an'ı açtığını ve tilavetle meşgul olduğunu görüyordum. Bir süre bu konu zihnimi meşgul etmişti. Bir gün imama şöyle dedim: "Siz baştan ayağa ameli olan Kur'ansınız. Neden bu kadar Kur'an okuyorsunuz?" İmam biraz durakladıktan sonra şöyle dedi: "Adam olmak isteyen devamlı Kur'an okumalıdır." İmam ve velayet aşkı. Önce Hazreti Ali'nin kabrine gitti. İmam Hümeyni, Necef'e ilk gelişinde her şeyden önce Emirül Müminin Ali'nin mutahhar haremine gitti ve daha sonra teşriflerinden dolayı hazırlanmış olan karşılama merasimine katıldı. İmam Necef'te ikametinin ilk yılında her gün sabah ve akşam olmak üzere günde 2 defa hareme gidiyorlardı.
Düşman beni bu nimete ulaştırdı. İmam Hümeyni Necef-i Eşref'te bulunduğu 15 yıl boyunca her gece Hazreti Ali'nin türbesine ziyarete gidiyordu. Defalarca düşman beni bu nimete ulaştırdı demiştir. İmamın haremdeki durumu öyle bir şekildeydi ki dost ve düşman onun ibadet ve ziyaretinin etkisi altında kalıyordu. Neyim varsa Ehl-i Beyt'tendir. İmamın Necef'te olduğu süre boyunca düzenli bir program içerisinde olduğunu gördüm. Mesela namaz vakti ve hareme gitme vakti oldukça dakikti ve bir dakika bile şaşmazdı. Haremde karşıda durarak Eminullah ziyaretini okurdu. İmamın başucunda okunan selamla Seyyidü'ş-Şeheda'yı selamlayıp dönerdi ve otururdu. Cami-i Kebir duasını okuyup 2 rekat namaz kılardı. Necef'te olduğu sürece onun bu programı devam ediyordu. Kesinlikle imamın bu akşam misafir gelecek ve ben yokum veya soruların cevapları yarım kaldı gibi sözler söylediğine rastlamadım. Onun bütün işleri kendine has vaktinde yapılmaktaydı. İmam kadar düzenli ve dikkatli yaşayabilecek birini görmedim. İmamın kendisi bu konuda şöyle derdi: Neyim varsa Ehl-i Beyt'tendir. Avam ruhunu bizden alma. İmam Hümeyni felsefe ve irfan konularında üstün bir makama sahipti. Ama şeriatın zahirlerine karşı ibadet ruhu şaşılacak ölçüdeydi. Bu iki özelliğin bir kişide toplanması az görülür. Merhum Hacı Mustafa'dan nakledildiğine göre bir akşam Necef'te hava tufanlıydı ve dışarı çıkmak oldukça zordu. İmam Hümeyni'ye dedim ki, Emir-i Mümininin yakını uzağı yoktur. Haremde okuduğunuz Cami-i Kebir ziyaretini bu akşam evde okuyunuz. İmam şöyle buyurdu: Mustafa, avam ruhunu benden almaya çalışma. Sonuçta aynı gece hareme müşerref oldular. Arefe duasını ayakta okuyordu. İmam Hümeyni ibadet esnasında ne ilim ehli gibiydi ne de siyaset ehli. O öylesine ibadetle meşgul oluyor ve diğer işlerden kopuyordu ki sanki ibadetten başka bir işi yoktu. Mesela Hazreti Seyyid-i Şüheda'nın İmam Hüseyin'in haremine müşerref olduğunda yaşlı olmasına rağmen ve bu duanın 2-3 saat sürüyor olmasına rağmen ayakta ve kıbleye doğru Arefe duasını okuyordu. Böylece genç olduğumuz halde bu duayı oturarak okuyan bizleri mahcup ediyordu. Bu yüzden bu duayı okurken biz de yerimizden kalkıp onu ayakta okuyoruz.
Siz ne buyurursunuz? Bir keresinde Necef alimlerinden birkaç kişi randevu alarak imamın huzuruna geldiler ve ona şöyle dediler. Yaşınızın ileri olması ve bulunduğunuz makamdan ötürü her gün bir sabah bir de akşam olmak üzere iki defa hareme müşerref olmanız uygun değildir. Çünkü burada taklit mercilerinin geleneği haftada 2 veya 3 kere hareme gitmektir. Size de yakışan haftada 1 veya 2 kere hareme müşerref olmanızdır. İmam Hümeyni onların sözü bitene kadar sessizce dinledi. Sonra az önceki sessizliğini ve doğal oturuşunu bozarak başını kaldırdı, şöyle dedi: Vallahi bir kimsenin ilim deryası olan Emirül Mümininin yanında susuz yatması zulümdür. Siz ne buyurursunuz? İmamın bu sözü onları çok etkiledi ve güler yüzle imamın huzurundan kalktılar. Kapıya kadar onları uğurladığımda kapı ağzında bana şöyle dediler. Furkani Bey, hele bir bak. Biz bu yüce şahsiyetin huzuruna gidip ne dedik ve o ne kadar güzel cevap verdi. Ya Hüseyin sesi yükselir yükselmez. İmam Hümeyni'nin Ehl-i Beyt'e olan sevgisi anlatılır gibi değildi. İmam bir Ehl-i Beyt aşığıydı. Öyle bir aşıktı ki, Ya Hüseyin sesi yükselir yükselmez, elinde olmaksızın gözyaşı döküyordu. İmam musibetler karşısında sabırlı biriydi. Hatta oğlu Mustafa Hümeyni'nin şehadeti gibi musibetler karşısında gözyaşı dökmemesine rağmen bir mersiyehanın "Esselamu aleyke ya Eba Ebdillah" demesiyle gözyaşları akmaya başlıyordu. Ali Ekber'in adını getirince, Kum'da yıllarca İmam Hümeyni'nin özel mersiyehanı olan Seyyid Kevseri Bey şöyle naklediyordu. Merhum Hacı Mustafa Hümeyni'nin şehadetinden sonra Necef'e gittim. Arkadaşlar iyi bir zamanda geldin. İmamın yardımına koş. Hacı Mustafa Hümeyni'nin mateminde ağlaması için ne yaptıysak olmadı.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Belki sen bir şey yapabilirsin dediler. İmamın huzuruna gelerek mersiye okumam için izin verir misiniz dedim. İmam izin verdi. Yanıklı bir ses tonuyla merhum Hacı Mustafa'nın adını getirip ne kadar imamın gözyaşı dökmesi için çalıştıysam da onun duruş ve tavrı hiç değişmedi. Ancak Hazreti Ali Ekber'in adını anar anmaz alt üst oldu. Öyle bir ağladı ki nitelemek mümkün değildi.
Mendilini çıkardı. Belki bazıları Üstad Şehit Mutahhari için İmam Hümeyni tarafından Feyziye Medresesi'nde düzenlenen Hatim Meclisi'ni televizyondan izlemiş ve imamın tavrına şahit olmuşlardır. O zaman İmam Kum'daydı. Bu yüzden bizzat kendisi bu hatim meclisine katıldı. Konuşmacı imamın yanında durup onun seçkin öğrencisi, ciğerparesi Üstad Mütahhari'nin kişiliği ve şehadeti hakkında konuştuğu süre içerisinde imam gayet sakin bir şekilde onu dinliyordu. Ancak konuşma Ehl-i Beyt musibetlerini anmaya gelince imamın da hali değişti. Mendilini cebinden çıkardı ve yüzüne tutup ağlamaya başladı.